Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Çıktık gidiyoruz arkadaşlar. Bugün burada resmi tatil dedik, çocuklarla vakit geçirelim. Şimdi onlarla oyun parkına gideceğiz. O arada annem aradı. Onların evinin altında böyle çocuklar için Flohmarkt kurulmuş. Bir beş dakika bizimkiler arabada beklerken. Yani çok küçük bir yermiş. Belki Yusuf Selim'e göre bir bisiklet falan bulabiliriz diye ben bir hemen bakıp çıkacağım içeriye. Yani Laufrad'ını kullanamadı. Onu süremiyor, sevmedi de. O yüzden ona bir şey lazım. Yavaş araba oğlum. Heh. Ablayın yanında dur.
Kaç kişiye çıkıyormuş?
Öyle yani. Ondan sonra da çocukları e, oyun parkına götüreceğiz. İçeride bir yerde takılmayı düşünüyoruz. Bir Yusuf Selim'in burnu kanıyor. Sıcakta çok oynadığı zaman Hifa'nın da yüzü e, başına güneş geçmiş. Yüzleri hala çok kızarık. O yüzden içerilerde klimalı bir yerlerde takılmayı tercih ettik. Şimdi gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar şimdi geldim. Biz şuradan annemlerin <laughs> evine giriyoruz. Bir Flohmarkt hemen burada. Şimdi bir dolaşalım bakayım. Zaten küçük bir yer. Hemen biraz dolaşayım. Bakayım işimize yarayan bir şey var mı? Araba koltukları, bisikletler ama biraz büyük bisikletler. Onun için daha oraya gelmeyebilirim. Şurada yukarıda annemin balkonu ama balkonda mı bilmiyorum. Aradım da çıkmadı. Bizimkiler sevdikleri bir arabanın peşinden gittiler. Şimdi buraya geldik. Demin Flohmarkt'tan kitap falan aldım arkadaşlar. Şöyle Hifa'ya. Bir tane de dışarıda sürebilmesi için kaykay aldık. Küçük, en azından bizim orada sürebilsin diye. Küçük bir yerde, onun için fazla orada oyalanmadık. Şimdi bizimkiler de geldiler ve içeriye giriyoruz. Yusuf Selim'in saçlarını bağlamak <laughs> zorunda kaldık. Çünkü şimdi burada terleyecek dedim. Rahatsız olmasın. Onun saçlarını bağladık. Şimdi de geldik bakalım.
Anne girebilir miyiz?
Girebilirsin. Biz de buradayız zaten. Buraya geçen günlerde de gelmiştik onun için. Hifa da ne zamandır burayı söylüyordu. Babamız da evdeyken buraya gelelim dedik. Bugün doğum günü kutlaması yok. Yusuf Selim çıkabiliyor mu? Çıkabiliyorsa o da buraya çıksın. Dur oğlum, önce önce ödeyeceğiz sonra. Dur bakayım. Şunu içine katalım da rahatsız olma. Çiçili.
Ne abla?
Son hazırlıklar, birazdan gireceğiz. Hifa'nın arkadaşları da geleceklermiş. Bakalım onlar ne zamana gelecekler ya da gelecekler mi? Bazen çocuklar böyle kendi aralarında anlaşıyorlar. Sonra aileler başka plan yapıyor ve siz sonra kalıyorsunuz öyle. Bakalım ama tek başlarına da eğlenirler diye düşünüyorum. Çok kalabalık da değil. Yani keyifli olur herhalde.
Verboten. Es muss immer in der Mitte des
Şimdi girişe izin verdiler arkadaşlar. Küçük bir açıklama oldu. Neyi alacağım?
Bütün Getränke auch alles
Sarıyı mı? Tamam. Şimdi içeriye giriyoruz. Hayır hayır hayır, başkasınınkine girilmeyecek.
Dur oğlum.
Ama orada ya oğlum, orada bak. Allah'ım bu da bugün abla abla diye ölecek ya Rabbim. Kuzucuğum ne oldu oğlum? Sen gene Bobika bulmuşsun kendine. Bir dakika bak bir anneye. Gözünün altında. Hah, tamam.
Anne bak.
Evet oğlum, bir de gözleri var bu Bobika'nın.
Anne bak.
Evet.
Anne.
Ha.
Anne.
Gideyim mi ben? Sen süreceksin mi? Tamam ben gidebilirim. Arkadaşlar şimdi size buraya niye benim hiçbir zaman çocukları tek getirmediğimi de göstereyim. Hifa'yı görüyorsunuz şurada yukarıda.
Yaptı.
İlla gaza getireceksin değil mi? Hiç güzel değil. Arkadaşlar gerçekten panik atağa beş varım yani şu anda. Şuradan pat pat atlıyorlar. Çekerim. Evet oğlum. Evet anneciğim. Bak ta oradan kendilerini oraya atı atı veriyorlar. Allah'ım ya Rabbim. Gurur duy kendinle.
Evet duyuyorum.
Gaza getiriyorsun getiriyorsun Hifa'yı.
Çocukta cesaret var.
Ya öyle cesaret. O da biraz fazla.
Hadi.
Bu da sanki evde Bobika yok gibi. Hayır oğlum. Şşt, Yusuf Selim. Yusuf Selim. Oraya Bobika'yla çıkamazsın. Geri gel. Bir de bir şey deyince of of diyor. Allah'ım yarabbim. Bak.
Spiderman'im. Baba.
Hadi sen de hopla. Kalk sen de hopla.
Kayı bulmuş.
Buldu. Hiç hoş değil ama buldu. Yap bir daha. Tamam dur bir gülsün. Ya hayır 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 hayır.
Gelin size Yusuf Selim'in tipini göstereyim. Bak Hifa atlıyor ya, nasıl kızıyor atlama oradan diye. Bak bak. Nasıl çıldırıyor. Oğlum, oğlum, oğlum. Korktun mu?
Abasına kızıyor.
Korktun mu? Bir şey olacak diye mi korktun Hifa'ya? Ama bak bir şey olmadı, Hifa iyi.
Bak Yusuf Emre yumuşacık gider. Değdi.
Gördün mü?
Bak. Değdi. Değecek mi?
Hifacığım o onu anlamaz ama.
Bir şey olmaz. Geliyorum tamam. Son bir kere tamam mı? Baba bak izle.
Hadi gel biz burada bekleyelim.
Baba izle.
Hadi Hifa'yı da çekelim bir kere. Oraya çok yanaşma. <laughs> Gel şurada gri'nin üzerinde bekle. Heh. Geliyor şimdi Hifa.
Baba bak.
Babası.
Baba. Bak.
Ama ayaklarını çok tehlikeli yapıyorsun.
Hadi komm aufstehen.
Hadi gel.
Hadi gel trampoline binelim.
Bak Hifa'yı gördün mü?
Bir şey olmadı. Bir yerimi kırmadım çok şükür. Kafamı kırdım.
Nasıl panik oluyor gördün mü?
Evet.
Anasının oğlu. <laughs> Uçtu galiba.
Ne oluyor lan?
<laughs> Çocuğun bir tanesi ateş gibi atladı gitti yanımızdan. Arkadaşlar saatimiz doldu, şimdi gidiyoruz ve yaralanan birisi var galiba, ağlıyor şu anda. Umarım kötü bir şey olmamıştır.
Ne benim kodum?
Evet, çocukların yüzünden
O zaman söyle şey yapma.
Aa, bir, iki.
ne kadar eğlendiklerini anlayabiliyorsunuzdur umarım.
İki bin dört.
Diyorsun boncuğum. <gasps> Çupa çups mu? Tamam alalım iki tane bir Hifa ama dur daha değil. Önce sıra bize gelsin. Tamam mı? Önce babayla sıraya gir. Hadi. Babayla sıraya gir.
Slush alayım iki tane.
Hayır slash'ı çalma. Onlar buzlu şimdi terlediler.
Baba.
Ama iki tane çupa çups alabiliriz.
Oğlum çok açık istiyor musun? Şeker istiyor mu şeker?
Çupa çups yer misin?
Sakız yok.
Ne ben istemiyorum, teşekkür ederim. Dur daha değil. Önce sıramız gelsin öyle. Tamam mı?
Seç bakayım oğlum, hangilerini istiyorsun?
Çıkıyoruz arkadaşlar. Çocuklar birer şeker, bir popcorn kaptılar. Şimdi gidiyoruz. Daha saat erken bakalım. Ay ne güzel esti birden, iyi.
Gel oğlum.
Hadi oğlum.
Kapıyı tutun.
Gelsene İfacığım.
Hı hı, geldim.
Tamam, sen inebiliyor musun oğlum?
Ne?
O iner.
Saat yirmiye kadar burası açıkmış bir gün.
Aferin oğluşuma.
Hı hı.
Saat yirmi.
Bugün değil İfacığım, her gün. Dikkat, araba geliyor oğlum.
Oha.
Heh.
Bir gün.
Tamam bırakacağım, araba geliyor ama lütfen.
Bak böyle bir tanesini alacaktım.
Hmm. Ha, bu çok güzel. <laughs> Bak onunla, onunla güzel gidilirdi uzun yola.
Sor Sorrento. Ne?
Türkiye'ye onunla işte gidebilirdik.
Hadi şimdi bırakabilirim elini. Yusuf Selim, eğlendin mi?
Oha.
Yo da.
Güzel miydi? Bir daha gelelim mi buraya?
Hı hı.
Tamam, olur.
Tabii gelelim.
Arkadaşlar bugün Mehmet Ali'nin bir siparişi varmış. Onu almaya geldik şimdi. O kendisi gelecekti. Biz de dedik biz de gelelim. Bu güzel havada evde oturmayalım. Onun için şimdi hep beraber geldik. Burası da bizi de böyle serin bir yere koydu. <laughs> Yusuf Selim. Ne yapıyorsun? Camla mı oynuyorsun?
Oynuyor.
Ama yaramazlık yapıyorsun sen şu an. Çok.
Şuna bak şuna.
Şimdi Mehmet Ali'yi bekliyoruz.
Boynuzuna.
O gelsin gideceğiz. Bakalım belki arabayı giderken ben kullanırım. Mehmet Ali'nin de boynu tutuktu. Bugün sağ olsun bir artistlik yaptı. Hifa'nın atladığı yerden o da atladı. Ondan sonra yani o orada herhalde biraz acıtmış. Boynu çok fena tutuk. Hiç dönemiyor falan. Onun için giderken ben kullanabilirim. Bakalım. Arkadaşlar Hifa'ya bakmaya dışarıya çıktım. Şimdi kaykay kayıyor. Bugün ona kaykay aldık. Yusuf Selim'e de çok istediği bir araba vardı. Baktık durumu çok temiz. Hemen eve geldik, temizledik. O da onunla oynuyor şimdi. Yani böyle pazarlar çok iyi oluyor arkadaşlar. İkinci el internetten de alıyoruz. Yani böyle bazen oynayıp oynamayacaklarını bilmediğiniz şeylere bir ton para veriyoruz. Ondan sonra da eve gelince çocukların ilgisini çekmiyor bile. Bayramda biz o hataya düştük. Yusuf Selim'e biliyorsunuz hediyeler aldık. Ve o büyük araba o kadar güzel olmasına rağmen benim oğlum hiç doğru düzgün oynamadı bile. Onun için böyle bazı şeyleri ikinci el almak çok mantıklı. Hifa da oraya oturmuş.
Oyun oynuyor, bir dakika. Hifa da şöyle oyun oynuyor. Birazdan yemek sipariş verdik arkadaşlar bugün. Ne zamandan beri çocuklar Çin mutfağından bir şeyler yemek istiyorlardı. Yani Hifa sorup duruyordu. Gidebilir miyiz, gidebilir miyiz? Ben de dedim restorana gidene kadar eve getirtirelim. Pazar günleri de kalabalık oluyor. Onun için şimdi evimize getirtiyoruz. Hava da hala o kadar güzel ki böyle ılık ılık esiyor. Çok güzel yani. Yusuf Selim <laughs> bayağı yorulmuş o içeride. Dediğim gibi arabalarıyla oynuyor. Şimdi birazdan güzel bir akşam yapma planlarımız var bakalım. Öyle yani. Arkadaşlar mutfakta ne kadar zaman geçirmeyi <laughs> sevdiğimi belki de en iyi sizler biliyorsunuzdur. Ama arada <laughs> sırada böyle şeyler de o kadar mı güzel oluyor. Şimdi geldi yemeklerimiz, sizlere biraz sonra ne sipariş ettiğimizi de göstereyim. Yani mutfağın batmaması <laughs> kadar güzel bir şey olamaz. Bugün her şeyi doğru yaptığımıza inanıyorum arkadaşlar. Şimdi bizlere afiyet olsun. Hifa da gelsin, daha sonra sofraya oturacağız inşallah.
<laughs> Öyle değil, böyle.
Evet, yemeklerimizi de sizlere gösterdiğimize göre bizlerden bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Ha.
Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı, bereketli akşamlar.